Arkadaşlarım hoş geldiniz, sefalar getirdiniz yeni bir günden, yeni bir videodan herkese selam olsun. Baba kahvaltısı diyelim. Tam baba kahvaltısı oldu. Babama kahvaltısını hazırladım. Şimdi çayını vereceğim. Ee, ondan sonra yollara düşeceğiz babacığımla. Çatalımız, çayımız, ekmeğimiz hemen getireyim. Bir de kucağına da örtü sereyim üstüne dökmesin diye. Açtık Esra Erol'u açtık. Babam Esra Erol izliyor. İyi, nasılsın baba?
E, iyiyim. Allah'ıma şükürler olsun. Çok şükür. Rahatım, rahatım.
Çok şükür.
Çok rahatım. Ne kadar rahatım biliyor musun?
Çok şükür.
Oy.
Hep böyle ol inşallah baba. Belin ağrısı da geçti.
Yok, o kadar iyi. Benim ağrı, ağrıyamı değil. Son ağrı.
<laughs> Şey, sondadan dolayı hala azıcık böyle ağrısı oluyormuş.
İyi, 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 iyi adam.
Çok şükür bugünümüze diyelim baba. Allah'ım bugünlerden geriye koymasın hiçbirimizi. Hemen çayını çatalını getireyim, ekmeğini, karnını doyursun. Hastane yollarına. Babamın e, ilacını verdim. Kahvaltısını yaptırdım. İlacını verdim. İlaçlarını, havasını, maskesini taktım. Üstünü giydirdim arkadaşlarım. Ali ile beraber onlar indiler. Ayağıma patik çorap giymişim. Hemen uzun çorap giymek için e, geri çıktım gibi oldu. Dedim çorabımı değiştirip geliyorum Ali hemen dedim. Şimdi tekrardan yollara düşüyoruz arkadaşlar. Allah'ım hayır, e, hayırlı bir şekilde sonuç almayı nasip etsin. Dua edin babam için. Babam ve bütün hasta kulları için Rabbimin dua edin. Dualarınızı eksik etmeyin arkadaşlar. Gidelim bakalım bugün nasıl bir video olacak hiç bilmiyorum.
Ben peçete aldım yeni.
Almadım canım. Alıp geleyim mi?
Al tabii.
Her şeyi aynı anda düşünemiyorum, düşünemiyorum. Arkadaşlar. Peçete çok lazım oluyor. Arabada bıraksak daha doğru aslında da. Diyorum ya, her şeyi aynı anda düşünüp halledemiyorum. Evimi toparlayamıyorum, yemeklerimi halledemiyorum bu yoğunlukta, bu telaşta. Çünkü babam da sürekli babamın yanında olmam gerekiyor. Sürekli çağırıyor. Değiştir kızım, değiştir kızım, değiştir kızım, değiştir kızım. Canı sağ olsun babacığımın. Allah'ım yokluğunu göstermesin. Sağlıklı, sıhhatli, uzun ömürler nasip etsin. Üstüne hani Ramazan olması birazcık zorluyor beni. Sahur hazırlığı, o bu. Ama her şey babam için. Babamın canı sağ olsun. Büyüklerimizin canı sağ olsun. Şimdi peçetemizi alıp gideyim hemen. Nasılsın baba?
Ha, iyiyim.
İyisin maşallah, yüzüne renk geldi.
Allah'ıma şükürler olsun, çok şükür.
<laughs> Sonunda çıkınca.
Ya bundan iyi şey olamaz ya kızım ya.
Değil mi baba?
Vallahi.
Allah'ım daha da iyi etsin inşallah canım baba.
Çok iyiyim kızım, çok.
Maşallah maşallah.
Çok iyiyim.
Maşallah.
Vallahi
Biraz da böyle su içsen, hiç su içmiyorsun su.
He? Su içerim kızım, içerim.
İçmiyorsun. Yeter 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 diyorum, bir bardak suyu zor içiyorsun.
Ne?
Bir bardak suyu zor içiyorsun, bir bardak suyu.
Ya ben içemiyorum ya. Boşuna içemiyorum.
Boyuna içemiyor. Sadece ilaçlarını içerken e, su içiyor arkadaşlar. Onun haricinde çay içiyor. Ama iyi yani, yüzüne renk geldi çok şükür. E, iyi de bugün bakalım. Bugün de bir halledelim. Yarın da sonuçlarımız çıkacak. Ondan sonra nasıl şekilleneceğiz hiç bilmiyorum arkadaşlar. Sen biliyor musun Alişim? Alişim de bilmiyor. Hadi gidelim, saat on iki buçuk arkadaşlarım. Var ya, benim evim kırklanacak oldu. Her yer karıştı, her yer. Ee, diyorum ya, olsun bakalım. İş dediğin yapılır. Yapamadığımız, <laughs> yapamadığın yerde yatılır. <laughs> Sağlık olsun, sağlık olsun. Allah can sağlığı versin. Her şey olur, her şey halledilir. Düştük yollara, gidiyoruz bakalım. Halledelim bugünümüzü de. Ondan sonra evimize dönelim. Saat kaçta döneriz bilmiyorum. Saat bir buçukta babamın randevusu. Fakülteye gidiyoruz. Öyle. Haydi bakalım. Babam diyor ki fotoğrafımı çek kızım diyor. Çektim. Hala yakışıklısın baba diyorum. Yakışıklıyım kızım çok şükür diyor. <laughs> Yakışıklısın değil mi baba?
Yakışıklıyım tabii ya. Allah'a Allah'a şükürler olsun.
Maşallah, maşallah babama. Maşallah.
Çok yakışıklıyım.
Çok yakışıklısın. <laughs> Ali mi yakışıklı sen mi?
Ali ya yakışıklı daha. Genç çünkü.
Sen Ali'den gençsin baba. Ali emekli oldu baksana, dayanamadı.
Sağ olsun. Olsun, olsun. Emekli olsun.
Gırgır şamata gidiyoruz işte. Yakışıklıyım. Çok yakışıklı babam. Maşallah subhanallah. Rabbim özene bözene yaratmış.
Olsun.
Haydi gidelim. Beklemeler, beklemeler. <laughs> Ben burada e, bakıyorum.
Bekleyin çok bekliyor ya. Çok bekliyor ya.
Bekliyoruz. Bitecek baba, birazdan bitecek.
Su içmesen de iyi kızım ya.
Arkadaş içeceğiz, yapacak bir şey yok.
Su iç.
İçilecek, sular içilecek. Babamın da benim de o kadar çok uykumuz geldi ki arkadaşlar. Anlatamam size.
Uykusuz ben ne kadar ya.
Suratımızdan baksanız anlaşılıyor. Neyse, bugünleri de geçireceğiz Allah'ın izniyle inşallah. Hayır, hayırla sonuçlanacak inşallah diyelim. Çok güzel günlerimiz olacak daha çok. Allah izin verirse. Ağlamak yok öyle.
Sen ne kadar alıyorum ben kızım?
Ha? Ne?
Ben ne kadar alıyorum?
Sen niye o kadar ağlıyorsun?
Bilmiyorum ben.
Ben de sana benzemişim baba. Ben de çok ağlıyorum. Her şeye ağlar mı insan ya?
Ya.
<laughs>
Ben her şeyi alıyorum ya.
Ben de her şeye ağlıyorum işte.
Ha?
<laughs> Ah dünya, ah dünya diyor babam. Ah dünya, ah dünya. Yalan dünya işte.
Ee, öldüğüm zaman aklına gelir kızım, <laughs> ağlarsın bana.
Allah gecinden versin baba. Kimin kimden önce gideceği belli değil. Belki ben öleceğim. Ne biliyor?
Belli değil tabii.
Belli değil kimin ne göreceği, ne yaşayacağı. Allah sağlık sıhhat versin. Daha çok güzel günlerimiz olacak. İnşallah, inşallah.
Ha.
Anamı kime bırakıyorsun da gidiyorsun hem?
He?
Anamı kime bırakıyorsun da gidiyorsun?
Anamı anam bırakayım birisine ya.
He. Kime? O kim o? Birisi kim?
Kim? Ha.
Anamı hiç kimseye bırakıp gidemezsin.
Var birisine ya.
Var mı birisi?
Var birisine.
Kim o? <laughs>
Öldü öldü. Ha.
Bekliyorsun. Kaldırayım mı biraz yatağını?
Kaldır.
Uyumayacaksın mı?
Ya, yok, yok, uyumayacağım.
Tamam.
Acık. Gitti şey var. Şeye gitti yavuş.
Söyledim ya baba, bir saat kalacaksınız dediler ya. Bir saat kalacağız. Ah dünya, yalan dünya işte. Bir şey diyor mu arkadaşlara? Sana dua ediyorlar hep. Allah şifa versin amcamıza diyorlar.
Allah razı olsun ya. Allah razı olsun.
Bak şimdi ağla diye mi söyledim ben? Bakayım
Ya.
ağlama ağlama. Dua ediyorlar ne güzel.
Allah razı olsun ya.
Allah razı olsun güzel arkadaşlarım. Destek olan arkadaşlarım. Çok güzel günlerimiz olacak daha Allah izin verirse.
İnşallah.
İnşallah, inşallah. Babacığımı emanete götüreceğim, evine teslim edeceğim Allah nasip ederse.
Anlat kızım.
Ver atayım. Hallettik arkadaşlarım. Hadi geçmiş olsun baba.
Sağ ol kızım, sağ ol. Allah razı olsun.
Bekle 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 öldük.
Allah razı olsun.
Cümlemizden baba, cümlemizden Rabbim razı olsun. Saat beşe geldi arkadaşlar. Dört buçuk. Ben eve gideceğim de iftar hazırlayacağım da çoluğumu çocuğumu doyuracağım da. <laughs> Babamın canı sağ olsun. Bir çorba yaparım. Ali aracı almaya gidiyor. Biz de şurada oturacağız. Sonra doğru evimize.
Ha?
Ali arabayı alsın da gelsin baba. Geçti mi acısı?
Kızı geçtim mi?
Ha.
Şey gibi ya.
Tamam o dursun, onu evde sökeriz. Gel. Haydi baba.
Öyle bileyim ben ya.
Kemeri takacaksın ama.
Ya neyse.
Kemer takmazsan yok. Ceza yazıyorlar baba. Geç bakalım. Tamam mı? Çok şükür. Allah'ım şu kapılara kimseleri düşürmesin. Canım. Şükür Bafra'ya geldik arkadaşlar. Koşmaca eve. İftar hazırlığı yapmaya ama gözümü açamıyorum desem yalan olmaz. Neyi çıkaracağım baba?
Ha bunu çıkar ha bunu.
Heh, geldik şükür eve. Tamam. Heh, hadi geçmiş olsun.
Sağ ol.
Açalım televizyonu haydi.
Aç kızım aç.
Açayım babamın televizyonunu. Hemen sana bir yemek ısıtayım baba.
Bunu çıkarayım.
Eve girdik. Hemen eller yıkandı. Üst baş değiştirildi. Mutfağa geçildi tabii arkadaşlar. Patatesler soyuldu. Düdüklü tencereye atıldı. Şimdi bir güzel haşlansın. Sonra şöyle göstereyim. Köfteleri çıkardım. Bunları da kızartacağım. Böyle hafif bir kızartma yapacağım. Fırın yemeği yapacağım. Caner böyle şey dedi ya dün, anne daha böyle şey bir menü bekliyordum dedi çocuğum. Azıcık ona böyle hitap eden bir menü çıkarmaya çalışacağım. Dünden pilavım var. Babamın yemeğini verdim. Sulu köfteyle pilav verdim ona. Ee, salata yaparım. Ee, şey yapacağım. Patates püresi yapacağım arkadaşlar. Saat şu an altıya çeyrek var. kırk beş dakikam var. Telefonu bir kenara bırakıp yemeklerimi çıkarmam lazım. Bir de çorba yapacağım arkadaşlarım. Hızlıca yapayım. Yıkıldım yıkılacağım. O dereceyim. Hemen patatesim haşlansın. Köftemi de şurada bir kızartsam mı azıcık? Köfte de kendi kendine bir kızarsın şurada. Ondan sonra hızlıca yemeğimi yapayım da. Şu an önemli olan iftarı yapabilmek. Ezana yetişmek arkadaşlar. Yaparım Allah izin verirse. Köfteler buzlu. Şimdi burada tavada biraz böyle buzu çözülsün. Ondan sonra patates püresinin üstüne koyup fırına süreceğim bunu. Değişik olur, güzel olur.
Bana da iki iş olmaz. Bir de kapak kapatmak lazım ama. Neredeki büyük kapak? Şöyle bir kızarsın. Hemen çorbamın hazırlığına geçeyim. Ne çorbası yapacağım bilmiyorum ama Ezogelin çekiyor canım böyle. Mercimek, bulgur, pirinç. Güzel bir çorba yapayım hadi. Şöyle köfteli patates pürem hazır. Burada da Cansucuğum için hazırladım. Ali de diyor ki gelecek mi bir sormadık çocuğa diyor. Olsun dedim, gene ben hazırlayayım. Gelirse beraberce yeriz. Şimdi hemen fırına atmam lazım. Çok şükür. Ezanımız okunuyor. Yetiştirdim arkadaşlar. Allah'ım kabul eylesin. Allah'ım bütün güzel dualarımızı, ibadetlerimizi kabul eylesin. Şu güzel günlerin hürmetine. Masamız hazır. Çok şükür Allah'a.
Şöyle. Tabii ki ailemin desteğiyle hazır arkadaşlar. Alişim yardım etti. Caner'cim yardım etti. Masayı onlar açtılar. Çorbayı Ali koydu. Allah razı olsun. Hani getirmiyor mu Ali yemeğimizi? Mutfak uçuyor. Mutfak uçuyor. Cansucuğum yok. Baba, Can, Ali. Sesini kıssaydın ya. Oo. Televizyon az kısın daha. Babam kısamıyor ki Ali.
Allah Allah.
O zaman bize afiyet olsun. Haydi baba gel. Gel baba.
Evet, doğru.
Ee, servis kaşığı getireyim. Çorbamız. Ha, pilavımızı da getireyim.
Açmadı bana sen, sen, sen açıyorsun bana hadi.
Kaşık kaşık.
Babana babana.
Ha tamam tamam. Gel baba.
Ben şu elimi yıkayayım ben.
Tamam, elini yıka da gel. Babam e, eve geldiğim zaman yemek verdiğim için yemeyeceğim dedi de gel deyince geliyor. Şifa olsun. O zaman bize afiyet olsun. Arkadaşlarım ortamımız tam olarak böyle. Çöpçüler Kralı'nı izliyoruz. Çay keyfi yapıyoruz. Masamızı yarı topladık, yarı toplamadık. Herkes yorgun. Oturduk kaldık. Ali de çok yoruldu. Babam iyi. He baba?
İyiyim, iyiyim. Allah.
Bel, belin ağrımaya başladı.
Benim ağrı, ağrımıyor ya.
Ha, sesini kıssana Ali.
Şu anda ağrımıyor ama ileride ağrır başka.
Mesane dolmaya başladı demek ki sonda.
Dolursa, dolursa boşa durur.
Sondayı çıkarttırdık. Mesane dolmaya başladı. Ya takarlarsa bir daha?
Taksınlar, ne yapayım ben ya?
Çok canın yandı ya.
Can, canım yanıyor. Bu şu çıkarlar şey, şey derler çıkarlar.
İnşallah bakalım. Heh. <laughs> Biraz şu mutluluğa bakın. <laughs> Durun. Bir de benim tipe bakın arkadaşlar şimdi. Bir de benim tipime bakın. Ee, gözlerim gözlerim böyle o kadar ağlamış gibiyim ama hiç ağlamadım yani arkadaşlarım. Çok yorgunum. Aşırının aşırısı yorgunum. Şurada koltukta azıcık uyuyacağım. Mutfağım uçuyor. Uçsun. Hiç önemli değil. Ee, iş güç yapılır edilir. Çok şükür Allah'a babamın keyfi yerinde ya. <laughs> Yüzü gülüyor ya. Dünyalara bedel diyebilirim. Azıcık şuralarda bir uy- uyuklayayım bakalım. Gözlerimi açamıyorum. Gerçekten kendimi aşırı yorgun hissediyorum. Bu da bedenime zarar. Hastalığım tetiklenecek diye şey yapıyorum ama bazı şeylerin önüne geçemiyoruz işte. Neyse ben azıcık uyuyayım şurada arkadaşlarım.
Ve nihai son arkadaşlarım, Behçet'im geliyorum diyor, Yeliz diyor, yordun kendini diyor. Baksanıza buramda çıkmıyordu, diğer kolumda çıkıyordu. Farklı farklı yerlerde çıkıyor işte. Çıksın bakalım. Azıcık şöyle yüzümü gözümü bir düzelteyim, saçımı başımı karşınıza gülerekten geleyim güzel arkadaşlarım. <laughs> Tipim yamulmuş iyice. Mutfağımı topladım. E, koltukta uyuyacağım biraz demiştim ama kusuruma bakmayın. Yani görüntümden dolayı kusura bakmayın. Yorgunluğu bilirsiniz güzel arkadaşlarım. Yorgunluk böyle bir şey. Her neyse Allah'ım e, başka yorgunluklar vermesin. İnşallah babacığım şifasını bulsun. Şimdi e, koltukta uyuyacağım dedim ama arkadaşlar uyusaydım sonrası daha kötüydü. Çünkü mutfağımı gördünüz, yani halini gördünüz. Saat kırk beş dakika vardı ezana biz eve geldiğimiz zaman.
Öyle olunca hiç böyle dağınıklığı falan ellemedim. Dağıttım yani. Dağınıklığın üstüne dağınıklık ekledim. Yemeğimi, ekmeğimi yaptım. Hazırladım. Ee, sonra dedim böyle iftardan sonra toparlarım dedim arkadaşlar. Sonra toparladım. Bir yarım saatten fazla sürdü mutfağı toplamak. Sonra maç başladı. Bizimkiler baba oğul maç izliyorlar. Babam da hiç maç sevmez. Hiç ömrü hayatında maç sevmez, izlemez. Ben dedi Caner'in odasına yatayım kızım dedi bana. Tamam baba dedim, yatırayım ben seni dedim. Uyuyabilecek misin dedim. Dün gece saat birde yattı baba. İnşallah sabaha kadar rahatça uyur. Ee, ama belinin ağrısı başladı. Mesane doldukça beline ağrı yapıyor arkadaşlar. Ben öyle düşünüyorum. Bilmiyorum, artık yarın sonuç alacağım. Üroloji doktoruna götürdüm. Devlet hastanesindeki doktordan sonuç alacağım yarın. Ee, bir bakacağız artık ne diyecek, nasıl bir yol gösterecek, nasıl bir yol izlememiz gerekecek hiç bilmiyorum. Rabbim inşallah kolayından nasip etsin bütün yollarımızı. Ee, yani kanalda daralma olduğu belli arkadaşlar. Mesaneyi boşaltamıyor. Boşaltamadıkça böbreklere ağrı yapıyor. Aynı yerin mi ağrıyor baba dedim. Aynı yerim ağrıyor dedi. Nasıl olur, nasıl eder bilmiyorum işte arkadaşlar, beraber göreceğiz. Topladım. Mutfağımı topladım. Babamı Caner'in odasına yatırdım. Beyler e, maç izliyor. Ben de vedalaşmak için karşınıza geldim. Saat şu an kaç? Saat şu an on buçuk ve ben uyumaya gidiyorum. Sahura ne hazırlayacağımı bilmiyorum. Kahvaltı tarzı yaparız. Diyorum ya hani Ramazan olması beni bunalttı. Allah'ım seneye de kavuştursun. İnşallah sağlıkla, sıhhatle, eksilmeden, sevdiklerimizin acısını görmeden, kötü günler görmeden inşallah sağlıkla seneye Ramazan'a da kavuşalım, üç aylara da kavuşalım, Kadir gecemize de, kandillerimize de kavuşalım, bayrama da kavuşalım. Hep beraber, hep güzel günler görelim. O beni böyle hani uykum çok bölünüyor ya, sahura kalk, sahuru hazırla et. İşte sabahleyin öyle böyle falan filan, neyse. Gidiyorum ben artık güzel arkadaşlarım. Kıymetli yorumlarınız için hepinize çok teşekkür ederim. Gerçekten Allah hepinizden razı olsun. Allah güzel kalbinize, gönlünüze göre versin. Ee, böyle hastası olan arkadaşlarıma da kolaylık nasip etsin. Arkadaşlarım, bana müsaade, öpüyorum size. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Kıymetli beğenilerinizi, yorumlarınızı, desteklerinizi her daim bekliyorum. Beni yalnız bırakmayın şuralarda. Canım arkadaşlarım. Ha şeyi unuttuk bir de, onu da söyleyeyim. Ee, YouTube'a katılalı beş yıl oldu. beş yıl kutlamayı unuttuk. iki Mart'ta katılmıştım. iki Mart'ta ilk videomu çekmiştim. beş yılda geldiğim abone on beş bin bile değil, bakar mısınız? Ne kadar kötü aslına bakarsanız. Ama kendi çabamla, dişimle tırnağımla geldim bugünlere dermişim.
Hayırlısı Allah'tan ya. Hani çok daha farklı olabilirdi. Tamamen izleyiciye bağlı işte arkadaşlar. Ben emeğimi veriyorum. Emeğimi vermeye devam edeceğim. İzleyen arkadaşlarım videoları uzun, videonun içinde uzun kalırsa, beğenmeden, yorum yapmadan geçmezse kanalımız çok daha güzel bir yere gelecektir. Seven arkadaşlarımdan her daim desteklerini bekliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın güzel arkadaşlarım. Bir sonraki videoda görüşene kadar Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.